Ver ipi ver.
Bilmiyorum ki. Nikon değil mi ikinizinki de?
Başka çıkarayım mı?
Tamam. Sedye geliyor, yükselin. Nereden geleceğiz? Kardeş o ipi çek oradan Aydın'ın boşluğuna. Yavaş. Güvenlik. Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Çek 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 çek.
Tamam. Tamam. Yavaş. Yavaş. Yavaş arkadaşlar.
Yandan al, yandan al.
Bekle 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 bekle. Tamam. Bir dakika dur. Karşıma geçsin biri. Hemen çözün her şeyi.
Abi bekle bir dakika, nasıl kadar?
Alamaz, çıkamaz. İtfaiye var. Şeyi alalım. Bana burayı açın.
Aynı seviye.
Bana burayı açın.
Bunu asılıyorlar mı?
Yok abi, bunu sabit tutuyoruz. Sabit gel. Tamam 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 tamam. Çekiyoruz. Yavaş. Hadi arkadaşlar.
Şu ipin üstünden geçiriyorlar mı?
Tamam. Dikkat et. Rıfat abi. Yavaş. Tamam.
Hediye getirin.
Abi ipe dikkat et. İpe dikkat et. Tamam.
Yerinde olsun. Bekle.
Evet. Tamam vinçle, vinçle.
Dikkat et oraya.
Abi çek, Çek, çek.
bu da boşmuş. Şuradan şuradan.
Hadi.
Abi gözünüzü seveyim bir çekin.
Hadi. Hadi beyler.
Abi bir yardım edin şuraya ben.
Geliyor geliyor. Tamam.
Çek çek çek.
Tamam abi bitti yukarı.
Halat boş.
Geç bir dinlen. Şuraya şuraya geç, şuraya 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 otur.